5'in ve 4'ün katı 20'dir. O zaman her iki tarafın 20. kuvvetini alalım. A üzeri 5 bölü 4'ün 20. kuvveti eşittir 7 üzeri 4 bölü 5'in 20. kuvveti. Buradan A üzeri 100 bölü 4'ten 25 yapacaktır. Eşittir 7 üzeri 4 ile 20'yi çarptık 80, 5'e böldük 16, 7 üzeri 16 olacaktır. Aşağıdaki ifadede 5 ve 3'ün katı olan sayı 15'tir. O zaman her iki tarafın 15. kuvvetini alalım. B üzeri 5 bölü 3'ün 15. kuvveti eşittir 7 üzeri 3 bölü 5'in 15. kuvveti ise 5 ile 15'i çarparsak 75, 3'e bölersek B üzeri 25 olacaktır. Eşittir 3 ile 15 çarptık 45, 5'e bölersek 9, 7 üzeri 9 olacaktır. Bu iki ifadeyi taraf tarafa çarparsak üstler aynı olduğu için tabanlar çarpılabilir. A çarpı B üzeri 25 şeklinde yazarız. Eşittir 7 üzeri tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 19, 16, 9 daha 25 yapacaktır. Burada üstler birbirinin aynısı olduğu için tabanlar eşit olacaktır. A çarpı B değerimiz 7 olur. Buradan cevabımız Ceyhan'dır.